Yapay zeka, AI, bir süredir moda olan bir kelime olmuştur ve popülaritesi yalnızca artmaktadır. Ama yapay zeka tam olarak nedir? Bu yazıda yapay zekanın temellerini, uygulamalarını ve toplum üzerindeki etkisini keşfedeceğiz. AI, görsel algı, konuşma tanıma, karar verme ve dil çevirisi gibi tipik olarak insan zekası gerektiren görevleri gerçekleştirebilen makineler oluşturmakla ilgilenen bilgisayar biliminin dalıdır. Bu makinelerin deneyimlerden öğrenmesini, yeni girdilere uyum sağlamasını ve açıkça programlanmadan görevleri gerçekleştirmesini sağlayan bir teknolojidir.
Yapay zeka, yapay zekanın bir alt kümesi olan makine öğrenimi, ML kavramı üzerine kuruludur. Makine öğrenimi, verileri analiz edebilen ve verilerden öğrenebilen, bu analize dayalı tahminler veya kararlar alabilen algoritmalar geliştirmeyi içerir. Denetimli öğrenme, denetimsiz öğrenme ve takviyeli öğrenme dahil olmak üzere farklı ML algoritma türleri vardır. Denetimli öğrenme, etiketli bir veri kümesi üzerinde bir algoritmanın eğitilmesini içerirken, denetimsiz öğrenme, etiketlenmemiş bir veri kümesi üzerinde eğitimi içerir ve takviyeli öğrenme, bir ödül ve ceza sistemi yoluyla öğrenmeyi içerir.
AI, farklı endüstrilerde çeşitli uygulamalara sahiptir. Örneğin, sağlık hizmetlerinde AI, hastalıkları teşhis etmek, tedavi planları önermek ve hastanın ilerlemesini izlemek için kullanılabilir. Finansta, AI dolandırıcılık tespiti, risk değerlendirmesi ve yatırım yönetimi için kullanılabilir. Ulaşımda yapay zeka otonom araçlar, rota optimizasyonu ve trafik tahmini için kullanılabilir.
AI ayrıca toplumu hem olumlu hem de olumsuz şekillerde etkileme potansiyeline sahiptir. Olumlu tarafı, AI sağlık hizmeti sonuçlarını iyileştirmeye, endüstrilerde verimliliği artırmaya ve ulaşımda güvenliği artırmaya yardımcı olabilir. Olumsuz tarafı, yapay zekanın istihdam, mahremiyet ve güvenlik üzerindeki etkisine dair endişeler var. Örneğin, bazı insanlar yapay zekanın belirli sektörlerdeki insan işçilerin yerini alacağından endişe ederken, diğerleri yapay zekanın gözetleme veya diğer kötü amaçlarla kullanılma potansiyelinden endişe ediyor. Sonuç olarak, AI, çeşitli endüstrileri dönüştürme ve toplumu önemli şekillerde etkileme potansiyeline sahip, hızla gelişen bir alandır. Yapay zeka gelişmeye devam ettikçe, olası olumsuz sonuçları hafifletirken faydalarının en üst düzeye çıkarılmasını sağlamak önemlidir.